Merhaba arkadaşlar, Cemile Yalçın'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolatalı dilimleri, dilimler yap, yapacağım. Malzemeleri bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı mısır nişastası, üç yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı, seksen gram çikolata. Tenceremizi ocağımıza koyduk. İlk olarak sütümüzü ilave ediyoruz. Mısır nişastasını ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Arkasından kakaomuzu, unumuzu ve şekerimizi ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. Göz göz olduğu zaman da çikolatamızı, tereyağımızı ve vanilyamızı ekleyeceğiz. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Bir paket vanilyamızı, seksen gram da çikolatamızı ilave ediyoruz. Evet, malzememizi pişirdik. Şimdi kabımıza döküyoruz. Evet, tatlımız buzluktan çıktıktan sonra yemeğe hazır şu anda. Sizlere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.